Selam millet, ben Adem. Bugün ekrana takipçi sayım kadar Hello World yazdıracağım. Bunu yapmak için öyle uzun uzun kod yazmanıza gerek yok. Modern J S ile birkaç satırla her Hello World farklı renk ve boyutlarda olacak, hem de hafifçe hareket edecek. Önce takipçi sayımızı belirliyoruz. Ardından bir döngü ile her bir Hello World divlerini oluşturuyoruz. Renk, boyut, konum ve animasyon gecikmesini rastgele ayarlıyoruz. Ve son olarak divleri ekrana bastırıyoruz. Hepsi bu kadar. Şimdi gelin bunu canlı görelim. Her bir Hello World farklı renklerde, farklı boyutlarda ve hafifçe yukarı aşağı doğru hareket etmekte. Böylece sadece birkaç satır J S ile takipçi sayıma özel bir efekt yaratmış oldum. Eğer siz de kendi projelerinizde kullanmak isterseniz kodu açıklamaya bırakıyorum. Beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Part ikide görüşmek üzere.